Tokat Yeşilyurt Belediye Başkanımız Muhsin Yılmaz Bey makamında ziyaret ettik. Başkanımızın 2022 yılında yapılan çalışmaları değerlendireceğiz. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım 2022 yılında neler yaptınız bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. Tabii 2022 yılından önce bir 2019'da doğru biraz gitmek istiyorum. İlçemizdeki en büyük sıkıntılar, eksiklikler neydi? Bunları nokta atışı yaparaktan önce bu problemi ortadan kaldırmaya çalıştık. Bir tanesi ilçemizde huzurun gelmesi, birlik, beraberlik ve kardeşlik hukukumuzun gelişmesi açısından çok güzel sosyal faaliyetler yaparaktan ilçemizde daha önceki yıllardaki seçimlerin vermiş olduğu, özellikle 2014'teki seçimlerde yaşanan tatsız olayları, hadiseleri göz önünde bulunduraraktan hedefimiz ilçemizde önce birlik ve beraberliği tesis etmekti. Bunun için çok büyük mücadele verdim ve mücadelemizin karşılığını aldık. Şu anda ilçemiz mutlu, huzurlu bir Yeşilyurt'a sahip olduk. Yine en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesinde işsizlik geliyordu. Biz ilçemizden göçü nasıl engelleyebiliriz? İlçemizde bulunan genç girişimcilere, bayanlara, hanımefendilere, beyefendilere nasıl bir iş imkanı sunabiliriz? Nasıl işsizliği kökünden çözüme kavuşturabiliriz? Bunun çalışmasını yaptık. Bununla alakalı da göreve geldiğimizde belediyemize ait ne kadar kullanılmayan boş binalarımız varsa hepsini gittik yerinde birebir tespit ettim, inceledim. Sonra iş adamlarıyla görüşmelerimizi başlattık. Çünkü ilçemizde geçmişe dönük tekstil atölye konusunda amatörlükten uzmanlığa geçmiş insanlarımız vardı. Özellikle Türkmenler Mahallesi'nde bu insanlar 82 yılına geldiler ilçemize ve uzun yıllar kendi evlerinde, kendi hanelerinde birer ikişer tane makineyle atölyecilik yaptılar. Ama şimdi ne yapıyorlardı? Çalıştıklarının karşılığını tam olarak alamıyorlardı. Biz ne yaptık? Biz bu insanların hepsini bir araya getirmeye çalıştık ve bunu da başardık. İlk önce bir ayakkabı saya atölyesi kurduk ilçemize. Yaklaşık 30-40 kişiyle başladı. Sonra Yeşilyurt'un ismi günden güne duyulmaya başladı. Yeşilyurt'ta ayakkabı fabrikası varmış, ayakkabı atölyesi varmış.
Bunu duyan iş adamları bizlerle temas haline girdiler. Başkanım, ilçenize gelirsek bize yer verir misiniz? Bize işçi konusunda destek olur musunuz? Tabii ki bizim görevimiz bu diyerekten kullanılmayan bütün binalarımızı bu yatırımcı arkadaşlarımıza kendine tahsis ettik. Sayı 40 iken şu anda mübalağa olmasın yaklaşık 300 tane hanımefendi, bayan hanımefendi çalışıyor. 100 tane erkek beyefendi çalışıyor. Yani çalışan işçi sayısı 400'ün üzerine ulaştı. Ne oldu bu? İşsizliği %90 bitirdik ilçemizde. Dışarıya göçü durdurduk ve 2022 yılında nüfusumuz 5250 iken 2023 yılında şu anda resmi veriler gelmedi ama az çok takip ediyoruz, biliyoruz. 5360'lara yükseldi. Daha önce günden güne her yıl bir nüfusa düşüş olurdu. Bu sayı ne olurdu? 200, 300, 100'lü rakamlar olurdu ama illaki bir düşüş olurdu ilçemizde nüfusunda ama ilk defa biz artıya geçtik. Nüfusumuzu yaklaşık 100 sayı kadar fazlalaştırdık. Zaten hedefim buydu benim. Önce nüfusu sabitlemek. Ondan sonraki yıllarda nüfus artışına gitmek. Bu da nasıl olur? İş sahalarının ve istihdam ne kadar yoğun olursa dışarıda buradan Çerkezköy'e, İstanbul'a gitmiş aileleri tekrar ilçemize çekebilmekti. Bunun hamlesini yaptık. 3 yıldır bunu oturtturduk. İnşallah önümüzdeki günlerde çok büyük projelerimiz var. Ayakkabıcı atölyesi çalıştıran kardeşlerimizle artık atölyeden fabrikaya geçmek istiyoruz. Biz bürokrasi konusunda ve yer konusunda arkadaşlarımıza yardımcı olacağız. Hedefimizi gerçekleştirebilirsek inşallah Yeşilyurt'ta en az 500 ve 1000 kişilik bir ayakkabı fabrikasını özel sektöre biz destek vererek faaliyete geçireceğiz. Bununla birlikte belediye olarak 2022 yılında önceliğimiz belediye meydan projesiydi. Yani belediye meydanımız yaklaşık 30 yıllık bir meydandı ve hiçbir zaman için bir dokunuş olmamıştı. 30 yıllık önceki belediye binası önü neyse, meydanı neyse o şekilde duruyordu ve şu anda güzel bir görünüme kavuşturduk. Bunun da desteği yine Tokat Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'un destekleriyle Çevre ve Şehircilik Bakanlarımızı ziyaret ederekten oraya bir maddi olanak sağladık ve belediye meydan projemizi gerçekleştirdik. Yine Türkiye Belediye Birliği tarafından düzenlenen Ulaşım ve Fikir projesine belediye mühendis kardeşlerimizin yapmış olduğu bir projeyle katılım sağladık ve Türkiye'de ilk ona gelen bir ödül almaya hak kazandık. Bu da bizim imajımız ve vizyonumuz için önemliydi. Yine belediyemizde hurdiye ayrılmış atıl araçları nasıl ayağa kaldırabiliriz ve bunu yaparken de belediyemizin bütçesini ne kadar az kullanabiliriz gibisinden arkadaşlarımıza fikir alışverişi yaptık. Sağ olsunlar, İstanbul'da yaşayan iş adamı arkadaşlarımız var. Onlara bir güven vermişiz. Onların karşılığında Onların nezdinde bir karşılığımızın olduğunu gözlemledik. Gittim kapılarını çaldım. Benim atıl araçlarım var. Ben bu atıl araçları hurdadan ayağa kaldırmak istiyorum ama maddi imkanlarımız kısıtlı. Bizlere ne gibi destek olabilirsiniz? Kimisi dedi ki başkanım ben işte şu markanın yetkili servisiyim. Bütün motor ve bakımı benden. Kimisi dedi ki başkanım ben lastikçiyim. Bütün tekerlekleri benden. Böyle iki tane aracımızı, hurda yatırmış aracımızı hurdadan aldık. Ve şu anda Yeşilyurt'taki insanlarımızın hizmetine sunduk. Bir tanesini çöp konteyneri yaptık. Bir tanesini itfaiye aracı yaptık. Arayüz yaptık. Gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. Yine yıllarca vahşi çöp alan olarak kullanılan 30 dönümlük bir arazide artık Yeşilyurt Belediyesi olaraktan oraya çöp götürmeyi yasakladım. Çünkü adı üstünde Yeşilyurt, her tarafın yeşil olması, her tarafın temiz olması, her tarafın mis gibi olması gerekiyor. Çöplerimizi biz artık ayrıştırma birliğine götürüyoruz. Artu'ya gidiyoruz. Artu'da Artu adında Zilye'ye ayrıştırmaya gidiyor. Biz ne yaptık o vahşi olarak kullanılan alana? Yaklaşık 10.000 tane ağaç diktik. Bunu da Tokat Orman İl Müdürlüğü'yle temasa geçerekten Sayın İl Müdürlerimizin de bize vermiş olduğu fidan desteği konusunda işte kuşburnudur, bademdir, çam ağacıdır bunları dikerekten 30 dönüm arazi şu anda yeşil, yaşanılabilir ve ailece gezilebilecek bir hale getirdik ve bunun meyvesini inşallah ilçemiz 5 yıl sonra 10 yıl sonra alacak. O fidanlar büyüdükçe ortalık güzel bir oksijen deposu alanına dönüşürse ilçemiz insanları 5 yıl sonra bunun önemini görecekler. Yine 2022 yılında İstanbul Silivri Belediyesi bizim kardeş belediyemiz. Başkanımızla yapmış olduğumuz girişimler sonucunda Silivri Seymen tipi tohumluk arpa desteği alaraktan Silivri Belediyemiz de bu projeyi faaliyete geçirdi İstanbul'da. Biz de aynı projeyi küçük ölçekle Yeşilyurt'ta uygulamak istedik. İşte 150 dönüm bir tarla kiraladım belediye olaraktan. Tohumlarımızı oraya ektik. Buradan elde edeceğimiz ürünleri 2023 yılında orta ölçekli ve küçük çiftçilerimize ücretsiz bir şekilde kendilerine tohum desteği sağlayacağız. Yine 2022 yılında bizim bir Çıkrık mahallemiz var. Daha önce burası kasabaydı. Sonra kasabaktan köye dönüştürüldü ve köyken Türkiye'nin ilk ve tek güreş spor kulübü kuruldu orada. Oradan Balkan Şampiyonası güreşçilerimiz çıktı. Türkiye derecesi alan güreşçilerimiz çıktı. Biz de bu manada çocuklarımızın hiçbir imkanları yoktu antrenman konusunda. Oraya güzel bir tesis kazandırdık. Yine bu tesisi belediyemizin ve devletimizin bütçesinden yararlanmadan her şey devletten beklenilmez.
Yani bu işi yaparken ya işte şu bakanlıktan şu kadar para gelsin, bu bakanlıktan bu kadar para gelsin. Valla para gelince herkes iş yapar. Önemli olan çözümsüzlük içinde çözümler bulmaktır. Buraya da yine aynı şekilde gittim iş adamları arkadaşlarımızın yanına, kapısını çaldım. Dedim değerli arkadaşlarım, abilerimiz, büyüklerimiz, benim böyle bir sportif faaliyetler konusunda sizlerin yardımına ihtiyacım var. Ben buraya bir güreş antrenman salonu yapacağım ama bizim imkanlarımız kısıtlı. Bizlere ne gibi bir yardımlarınız bulunabilir derken Allah hepsinden razı olsun. Herkes elini taşının altına koydu. Şu andaki derde yaklaşık 1 milyon üzerinde olan bir tesisi tamamını iş adamları arkadaşlarımızın desteğiyle, yine Çıkrık Güreş Spor Kulübü Başkanı Seylani Başkanımızın güreş camiasından almış olduğu desteklerle işte bir tuğlada sizin katkınız olsun kampanyası başlattık ve şu anda güreş salonumuzu faaliyete geçirdik. Şu anda da günlük 30 tane çocuğumuz, öğrencimiz antrenör eşliğinde orada antrenmanını yapmaktadır. İnşallah oradan Türkiye şampiyonları, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları çıkarmak hedefimizdir. Bu azim ve bu inanç olduğu sürece bunu da başaracağımıza inanıyoruz. Yine sportif faaliyetler konusunda ilçemizde eksikliği olan branşlar da futbolla alakalıydı. Ben de eski bir amatör futbolcuydum. Yeşilyurt amatör futbol takımında oynardım. İlçemizde 20 yıldır bu faaliyetler yapılmıyordu. Hemen hızlı bir şekilde bir tane U14 futbol takımı kurduk çocuklarımız için. Yine hızlı bir şekilde bir tane amatör futbol takımı kurduk. İlk yılımızda U14 futbol takımımız Tokat U14'te geçen hafta oynanan final maçını 4-2 kazanaraktan şampiyon olmuştur. Bu bizim göğsümüzü kapatmıştır. Çocuklarımızın inşallah başarılarına devam edeceğini ümit ediyorum. Yine amatör futbol takımımızı 2022'de kurmamıza rağmen şu anda gruplarda grup birincisiyiz. Kamu yatırımları olaraktan yine ilçemize bir tane Tokat Valiliğimizle birlikte yatırım programı kapsamında ilçemize Halk Kütüphanesi kazandırdık. Çok hızlı bir şekilde başladı ve bitti. Şu anda faaliyete geçmiştir. Güzel bir kütüphanemizi ilçemize kazandırdık. Yine Türkmenler Mahallemizde altı düzeninde bulunan Türkmenler Mahallemizin konağını Tokat Valiliğimiz, İlçe Kaymakamlığı ve Yeşilyurt Belediyesi'nin üçlü çalışmaları sonucunda güzel kullanılabilir konak haline getirdik. Çünkü bu mahallemiz sakinler için çok önemli bir yerdi. Onların örf ve adetlerinin yaşatılması, işte mevlüt programları ve düğün programları hepsi burada organize yapılıyor. Şu anda gayet sanki sıfırdan yapılmış bir bina haline getirdik. Mutfaklarını yaptık, her tarafını yeniledik baştan aşağı.
Yine camilerimize ve cemevlerimize büyük destekler sağladık. İlçemizde bulunan ne kadar cami varsa ilçe müftülüğümüze yapmış olduğumuz işler sonucunda camilerimizin ne kadar eksikliği varsa tamamı işçilik olarak tamamı Yeşilyurt Belediyesi ekiplerimiz tarafından yapılmıştır. Şu anda yine bir gençlik merkezi ile alakalı ilçe müftülüğüyle birlikte bir çalışmamız vardır. Kendilerine de söyledim, yani Yeşilyurt Belediyesi olaraktan bize düşen görev neyse ilçemize hizmet vermek için her türlü maddi ve manevi olarak kendilerinin yanında bulunacağız. Cemevlerimize büyük önem verdik. İhtiyacı olan köylerimizde hangi muhtarımız kapımızı çaldıysa, başkanım bizim cemevimizin boyaya ihtiyacı var. Başkanım bizim cemevimizin işte yolunun veyahut da önünün parkeye ihtiyacı var dedilerse hepsinin sonlarını giderdik, hepsine yardımcı olduk. 2022 yılında yine çocuklarımıza büyük önem vererekten Yeşilyurt tarihinde ilk defa bir çocuk oyun şenliği düzenledik. Yine ilçe kaymakamımızla ortaklaşa yaptık bunu. Ankara'dan getirdiğimiz seyyar portatif platformlarla yaklaşık sabahtan akşama kadar 1500 tane çocuğumuz geldiler burada, sabahtan akşama kadar güler yüzlü bir şekilde eğlendiler ve yorularaktan evlerine gittiler. Yine eksikliği bulunan sportif faaliyetler konusunda kapalı spor salonumuzda 2021 yılında başladık, 2022'de bitirdik ama bir yüzme havuzu ihtiyacımız vardı. Oraya da kısa yolu bir çözüm bularaktan portatif bir yüzme havuzunu Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle temasa geçerekten şu anda kurumu gerçekleştirdi. 2023 yılında inşallah çocuklarımızın ve öğrencilerimizin hizmetine sunacağız. Yine proje ekibimiz tarafından İçişleri Bakanlığımıza bir proje sunduk. Osmanlı Otağı Çadırı. Yaklaşık maliyeti 5. 6. aylarda 170 bin TL falandı. Yani enflasyonun yükselmeden önceki rakamları söylüyorum ben. Bakanlığımız tarafından projemiz uygun görüldü, okeylendi. Şu anda ilçemize güzel bir otantik Osmanlı Otağı Çadırı kazandırdık. Buradaki amaç neydi? Bayanlarımızın yapmış olduğu faaliyetlerde Yeşilyurt'ta çok imkansızlıklar var. Sosyal faaliyetler konusunda gerekli ihtiyaçlara karşılayacak bir tesislerimiz yoktu. Bunu oraya Yeşil Parkımıza monte ettik. Örnek veriyorum, işte bayanların birçok dini programları ve sohbet programlarında artık ilçemizdeki bayanların bunu hizmetine sunduk. Eskiden sohbetleri yapmak için işte camilerimize giderlerdi. Camilerde ezan vakti, namaz vakti uygun olmazdı ama şu anda güzel bir ortam oluştu. Sadece dini programlar için değil, bütün genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin güzel gidip sohbet edebileceği, işte bir sıla gecesi düzenleyebileceği bir otantik bir yer haline geldi. Onu da şu anda hizmetimize sunduk.
Yine 2022 yılında Yeşilyurt'un el değmemiş ana caddesi, Çarşı Caddemizin yollarını ve kaldırımlarını tamamen yenileyerekten, 3 boyutlu parkeyle yaparaktan ilçemizin insanların hizmetine sunduk. Gayet olumlu tepkiler aldık. 3 boyutlu parke ve yol çalışması zannedersem bu bölgede hiç yapılmamış bir çalışmaydı. Şu anda insanlarımız gayet memnunlar. Allah kazası belası bir şekilde kullanmayı nasip etsin yollarımızda. Sohbetimizin başında demiştim, ilçemizin birlik ve beraberliğine vurgu yapmıştım. Bunu da pekiştirebilmek için güzel bir konser düzenledik. Konsere de yine Türkiye'ye mal olmuş güzel bir sanatçı getirdik. Kimidi bu? Mustafa Yıldızdoğan ve ekibi. Biz bu buluşmada Yeşilyurt'ta görev yapmış bütün belediye başkanlarımızı davet ettim. Hayatta olanları, Rahman'a kavuşmuş belediye başkanlarımızın ailelerini ve çocuklarını davet ettim. Yan yana gelmeyecek insanları yan yana getirttirdik. Her birisine yapmış olduğu çalışmalardan dolayı bütün belediye başkanlarımıza plaket vererek kendilerini ödüllendirdik, onur ettik. 5500 nüfuslu bir ilçede konseri izlemeye gelen 7000-7500 tane insan vardı. Hala da konuşuluyor. İnşallah 2023'te aynısını yapacağız. Yine son olarak da belediyemizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na yaklaşık 8, 7,5-8 milyon borcu vardı. Bu borçlar karşılığında ise bizim İller Bankası'ndan gelen paylarımız %40 kesintiye uğruyor. Örnek veriyorum, 1 milyon param gelecekse %40'ı 400 bin lirası gidiyor, bana 600 bin lira para kalıyor. Biz bu 600 bin lirayla personel maaşlarımızı mı dağıtalım, elektriğimizi mi ödeyelim, petrolümüzü mü karşılayalım, hizmet mi yapalım? Üretken belediyecilik felsefesiyle biz bu borcumuzu nasıl bitirebiliriz ya da en asgariye nasıl indirebiliriz diye bir kafa yordum, kafa çalışması yaptık. Ekibimize ve arkadaşlarımızla birlikte. Belediyemize ait yaklaşık 29 tane atık parsel tespit ettik. Nedir bu atık parseller? İnsanların bahçesinin içerisine almış olduğu ya da ne bileyim kapısının yanında bulunan belediye parseller 50 metrekare, 100 metrekare, 150 metrekare. İnsanlarımız bunları zaman zaman işgal etmişler ve kendi babalarının malları gibi kullanıyorlar. Ama arsalar kimin? Yeşilyurt Belediyesi'nin. Bunların hepsinin tamamını tespit ettik.
Kullanan vatandaşlarla isteler yaptık ve bunu açık ilana çıkarak da bunların satışını gerçekleştirdik. Buradan elde etmiş olduğumuz rakam, enflasyondan önceki rakamdan bahsediyoruz. Yaklaşık 2 milyon 250 bin lira gelir elde ettim. Bu gelirle ne yaptık? Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğümüze giderekten biz borcumuzu kapatırsak 8 milyonluk borç kaça düşer? Dediler başkanım 3,5 milyon ödeyebilirseniz borcunuzun tamamını faiz ile birlikte kapatabiliyorsunuz. Tabii bizim tamamını ödeyecek gücümüz olmadığı için yaklaşık 1 milyon 900 bin lira para yatırdık ve 3,5 milyon faizden kurtardım. Bu da ne oldu? 7,5 milyonluk borcum benim 2 milyona düştü. %40'lık kesintilerim ise %20'lere düştü. Yine örnek verekten söylüyorum. Yani 1 milyon İller Bankası'ndan gelen benim payım daha önceden %40'lık kesintiyle 600 bin liraya düşüyorsa şu anda 800 bin liraya kadar yükseldi. Biz bunların hepsini genel merkezimizin, genel başkanımızın, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımızın talimatlarıyla, üretken belediyecilik felsefesiyle yaptık. Yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde sonuna kadar bizlere destek olan Tokat Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'a, İl Başkanımız Sayın Mustafa İpek'e, Cumhur İttifakı içerisinde bulunan çok kıymetli milletvekillerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de bizlere böyle bir program gerçekleştirdiğiniz için memleketim Tokat, Tokat TV'ye teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Önümüzdeki süreçte bir 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerimiz var. Seçimlerimizin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii bizler tüm gücümüz ve imkanlarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı seçmek için gecemizi gündüzümüze kataraktan siyasi çalışmalarımızı başlattık. Seçimlere kadar devam ettireceğiz. Bizi izleyen bütün izleyicilerimize buradan saygı sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun.
Tokat TV ekranlarından bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Olan köylerimizde hangi muhtarımız kapımızı çaldıysa, başkanım bizim cemevimizin boyaya ihtiyacı var. Başkanım bizim cemevimizin işte yolunun veyahut da önünün parkeye ihtiyacı var dedilerse hepsinin sorunlarını giderdik. Hepsine yardımcı olduk. 2022 yılında yine çocuklarımıza büyük önem vererekten Yeşilyurt tarihinde ilk defa bir çocuk oyun şenliği düzenledik. Yine ilçe kaymakamımızla ortaklaşa yaptık bunu. Ankara'dan getirdiğimiz seyyar portatif platformlarla yaklaşık sabahtan akşama kadar 1500 tane çocuğumuz geldiler burada sabahtan akşama kadar güler yüzlü bir şekilde eğlendiler ve yorularaktan evlerine gittiler. Yine eksikliği bulunan Sportif faaliyetler konusunda kapalı spor salonumuzu da 2021 yılında başladık. 2022'de bitirdik ama bir yüzme havuzu ihtiyacımız vardı. Oraya da kısa yolu bir çözüm bularaktan portatif bir yüzme havuzunu Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle temasa geçerekten şu anda kurumu gerçekleştirdi. 2023 yılında inşallah çocuklarımızın ve öğrencilerimizin hizmetine sunacağız. Yine proje ekibimiz tarafından İçişleri Bakanlığımıza bir proje sunduk. Osmanlı Otağı Çadırı. Yaklaşık maliyeti 5. 6. aylarda 170 bin TL falandı. Yani enflasyonun yükselmeden önceki rakamları söylüyorum ben. Bakanlığımız tarafından projemiz uygun görüldü, okeylendi. Şu anda ilçemize güzel bir otantik Osmanlı Otağı çadırı kazandırdık. Buradaki amaç neydi? Bayanlarımızın yapmış olduğu faaliyetlerde Yeşilyurt'ta çok imkansızlıklar var. Sosyal faaliyetler konusunda gerekli ihtiyaçlara karşılayacak bir tesislerimiz yoktu. Bunu oraya Yeşil Parkımıza monte ettik. Örnek veriyorum, işte bayanların birçok dini programları ve sohbet programlarında artık ilçemizdeki bayanların bunu hizmetine sunduk. Eskiden sohbetleri yapmak için işte camilerimize giderlerdi. Camilerde ezan vakti, namaz vakti uygun olmazdı ama şu anda güzel bir ortam oluştu. Sadece dini programları için değil, bütün genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin güzel gidip sohbet edebileceği, işte bir sıla gecesi düzenleyebileceği bir otantik bir yer haline geldi. Onu da şu anda hizmetimize sunduk. Yine 2022 yılında Yeşilyurt'un el değmemiş ana caddesi, Çarşı Caddemizin yollarını ve kaldırımlarını tamamen yenileyerekten, 3 boyutlu parkeyle yaparaktan ilçemizin insanların hizmetine sunduk. Gayet olumlu tepkiler aldık. 3 boyutlu parke ve yol çalışması zannedersem bu bölgede hiç yapılmamış bir çalışmaydı. Şu anda insanlarımız gayet memnunlar. Allah kazası belası bir şekilde kullanmayı nasip etsin yollarımızda. Sohbetimizin başında demiştim, ilçemizin birlik ve beraberliğine vurgu yapmıştım. Bunu da pekiştirebilmek için güzel bir konser düzenledik. Konsere de yine Türkiye'ye mal olmuş güzel bir sanatçı getirdik. Kimi de bu? Mustafa Yıldızdoğan ve ekibi. Biz bu buluşmada Yeşilyurt'ta görev yapmış bütün belediye başkanlarımızı davet ettim. Hayatta olanları, Rahman'a kavuşmuş belediye başkanlarımızın ailelerini ve çocuklarını davet ettim.
Yan yana gelmeyecek insanları yan yana getirttirdik. Her birisine yapmış olduğu çalışmalardan dolayı bütün belediye başkanlarımıza plaket vererek kendilerini ödüllendirdik, onur ettik. 5500 nüfuslu bir ilçede konseri izlemeye gelen 7000-7500 tane insan vardı. Hala da konuşuluyor. İnşallah 2023'te de aynısını yapacağız. Yine son olarak da belediyemizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na yaklaşık 8, 7,5-8 milyon borcu vardı. Bu borçlar karşılığında ise bizim İller Bankası'ndan gelen paylarımız %40 kesintiye uğruyor. Örnek veriyorum, 1 milyon param gelecekse %40'ı 400 bin lirası gidiyor, bana 600 bin lira para kalıyor. Biz bu 600 bin lirayla personel maaşlarımızı mı dağıtalım, elektriğimizi mi ödeyelim, petrolümüzü mü karşılayalım, hizmet mi yapalım? Üretken belediyecilik felsefesiyle biz bu borcumuzu nasıl bitirebiliriz ya da en asgariye nasıl indirebiliriz diye bir kafa yordum, kafa çalışması yaptık. Ekibimize ve arkadaşlarımızla birlikte. Belediyemize ait yaklaşık 29 tane atık parsel tespit ettik. Nedir bu atık parseller? İnsanların bahçesinin içerisine almış olduğu ya da ne bileyim kapısının yanında bulunan belediye parseller 50 metrekare, 100 metrekare, 150 metrekare. İnsanlarımız bunları zaman zaman işgal etmişler ve kendi babalarının malları gibi kullanıyorlar. Ama arsalar kimin? Yeşilyurt Belediyesi'nin. Bunların hepsinin tamamını tespit ettik. Kullanan vatandaşlarla isteler yaptık ve bunu açık ilana çıkarak da bunların satışını gerçekleştirdik. Buradan elde etmiş olduğumuz rakam, enflasyondan önceki rakamdan bahsediyoruz. Yaklaşık 2 milyon 250 bin lira gelir elde ettim. Bu gelirle ne yaptık? Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğümüze giderekten biz borcumuzu kapatırsak 8 milyonluk borç kaça düşer? Dediler başkanım 3,5 milyon ödeyebilirseniz borcunuzun tamamını faiz ile birlikte kapatabiliyorsunuz. Tabii bizim tamamını ödeyecek gücümüz olmadığı için yaklaşık 1 milyon 900 bin lira para yatırdık ve 3,5 milyon faizden kurtardım. Bu da ne oldu? 7,5 milyonluk borcum benim 2 milyona düştü. %40'lık kesintilerim ise %20'lere düştü. Yine örnek verekten söylüyorum. Yani 1 milyon İller Bankası'ndan gelen benim payım daha önceden %40'lık kesintiyle 600 bin liraya düşüyorsa şu anda 800 bin liraya kadar yükseldi. Biz bunların hepsini genel merkezimizin, genel başkanımızın, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımızın talimatlarıyla üretken belediyecilik felsefesiyle yaptık. Yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde sonuna kadar bizlere destek olan Tokat Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'a, İl Başkanımız Sayın Mustafa İpek'e, Cumhur İttifakı içerisinde bulunan çok kıymetli milletvekillerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de bizlere böyle bir program gerçekleştirdiğiniz için memleketim Tokat, Tokat TV'ye teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Önümüzdeki süreçte bir 2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerimiz var. Seçimlerimizin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii bizler tüm gücümüzle, imkanlarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı seçmek için gecemizi gündüzümüze kataraktan siyasi çalışmalarımızı başlattık. Seçimlere kadar devam ettireceğiz. Bizi izleyen bütün izleyicilerimize buradan saygı sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun.
Tokat TV ekranlarından bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.